Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul Anadolu yakasında Kadıköy'deyiz yine. Plakhane'ye geldik. Birazdan içeride sevgili Deniz arkadaşımla Plakhane hakkında sizlerin de beğeneceğini umduğum bir sohbet gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Anadolu yakasındayız, Kadıköy'deyiz. Kadıköy'de Plakhane'deyiz. Sevgili Deniz'le beraberiz. Sevgili Deniz'le Plakhane nasıl doğdu, nasıl bugünlere geldi onları konuşacağız. Nasılsın Deniz?
Hoş geldin abi. İyiyim.
Hoş bulduk.
Çok iyiyim.
Nasıl gidiyor vaziyetler?
İyi, fena değil. Malum pandemi şartları, malum ekonomik şartlar.
Aynen, aynen, aynen.
Ayaktayız çok şükür.
Çok şükür. Plakhane nasıl doğdu? Nasıl sen bu Türkiye'nin enteresan şartlarında nasıl böyle bir çılgınlığa teşebbüs ettin? Nasıl gelişti sonrasında da?
Evet, iki ortak giriştik.
Evet.
Çok sevgili Cafer İşleyen, müzisyen arkadaşım. Cafer'le ikimiz müzisyeniz. Beraber projelerde çok çalıştık ve maalesef Türkiye'de bir müzisyen için hep böyle ikinci işler gereklidir.
Evet, evet. Ya maalesef ya.
Yani e, çünkü büyük krizlerde ilk önce bu pandemi sürecinde de yani özellikle sanat camiası, özellikle müzisyenler, tiyatrolar böyle çok göz ardı edildi maalesef. Biz müzisyenler olarak hep bir gard almaya çalışırız. Yani ekstra bir iş, biraz stüdyoculuk, biraz farklı farklı stüdyo performansları olabilir.
Aynen.
Yapabileceğimiz ticaret de buydu. Yine müzikle ilgili.
Doğru.
Aslında biz plak topluyorduk. Yani satın alıyorduk. O yıllar biraz.
Zaten koleksiyonerdin yani neticede.
Hı, o zaman bu koleksiyon işi bu kadar çıldırmamıştı.
E gayet tabii canım.
Bizim için önemli olan müziği dinlemekti, müziğe ulaşmaktı.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
İster kaset olsun, ister C D olsun, ister plak olsun.
Aynen.
Şimdi maalesef ben biraz şikayetçiyim. Bu koleksiyonerlik işi fazla abardı.
Bilmiyorum sen de katılır mısın? Türkiye'deki koleksiyonerlik kavramı şimdi bizim YouTube kanalına daha babam çeşitli şeyler yazıyorlar. İşte efendim yeni baskı plak alınmaz. Avrupa'da böyle bir şey yok yani yeni baskı, dönem baskısı diye bir şey.
Tabii canım.
Türkiye'de bu böyle bir kavram var. Bir de yeni baskı plakların hepsi kötüdür diye bir anlam asla çıkmasın bundan. Hiç öyle bir şey yok.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Dolayısıyla bir biz abartıyor muyuz bazı şeyleri?
Ya abartıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Maalesef bizde müzik sektörü senelerdir hep böyle kendi ayağına sıkmak için her fırsatı kullanır. Özensiz çalışmalar var.
Yani Türkçe plaklarda özellikle buna çok rastlıyorum ve gerçekten de üzücü bir şey yani.
Evet. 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 Özellikle bizim ülkemizde plağa şu son yıllarda olan ilgiden dolayı senelerdir tekrar baskısını özlediğimiz, çünkü örnek vereyim bir Mazhar Fuat Özkan albümünü dönem baskısını edinmek herkes için çok mümkün olmayabilir. Çok pahalı plaklar ama bulması zor.
Pahalı, bulması zor, bulunması zor, yani bir sürü parametre var.
Şimdi tabii bunu yeniden basıyorsanız bu kült albümlere yaraşır baskılar olması lazım.
Güzel basın. Aynen, aynen.
Çünkü artık şey değil, maalesef telaffuz ettiğimiz rakamlar çok kolay rakamlar değil.
Hiç değil.
O yüzden ben öyle bir şey diyemem tabii. Özensiz basımlar var. Çok Kıymetli basımlar var.
Gayet tabii.
Gerek kartonetleri gerek baskıları.
Şimdi yurt dışında sen de çok gidiyorsun. Ben de gitmeye çalışıyorum. Şimdi yurt dışında yeni baskısı yapılan bir albüm tekrar eski analog bantlardan basılıyor büyük bir çoğunlukla. Film, back kataloglardan bahsediyorum.
Tabii, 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 tabii.
Yenilerden değil, back kataloglardan. Ama adamlar onları muhafaza etmişler. Ya arşivciler, şimdi Led Zeppelin, Jimmy Page geliyor, remaster ediyor ama yine o analogtan remaster ediyor.
Çok iyi. Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi dolayısıyla oralarda bir problem yok. Veya Steven Wilson oturduğu zaman adam yani dijitalden atmıyor onları.
Tabii, tabii, tabii.
Jethro Tull albümünü remaster ediyorsa yine analogtan atıyor. Ama bizim Türkiye'de maalesef arşivci olmadığımız için biz hiçbir stüdyoda bir kere bunların bant kayıtları yok.
Evet, yoktur.
Ya eski plaklardan tekrardan kalıp alınıyor ya C D'den kalıp alınıyor. Biraz kapaklarda da maalesef, bilmiyorum sen de katılıyor musun? Maalesef çok özensiz kapaklar yapılıyor.
Kapaklar çok özensiz. Ona çok, çünkü diğerini geçtim. Ya kapak görsel teknolojiler o kadar gelişti ki yani onları kötü yapmak ekstra bir çaba, evet.
Ya çaba yani.
Yani o yüzden çok sevdiğim bazı albümlerin yeni baskılarını tavsiye edemiyorum. Tabii ki e, alıyoruz birçoğunu.
Haklısın. Yüzde yüz haklısın.
Talep olduğu için de yok da demek istemiyorum ama çok fazla yorum yapmıyorum bizim ülkemizde yeni basımlarla ilgili. Ama çok takdir ettiğim basımları da sosyal medyamızdan olabildiğince tanıtmaya çalışıyorum, desteklemeye çalışıyorum.
Tabii tanıtmaya çalışıyorsun. Yani bu işi çok layığıyla yapanlar var.
Var.
Ama bir de aa yani bu plak tekrar gündeme geldi, ben de işte bir şey çıkartayım, yürüsün diyenler de çok var.
Evet. Var, çok var, çok var.
Yani bunu böyle yapmayalım. En azından plak bir fetiş yani, eline aldığında plak dinleyen adam plağı pikaba koyduğunda plağın kapağıyla da bir vakit geçiriyor.
Tabii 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 tabii.
Yani okuyor kimler çalmış, kimler etmiş. Bunları özen gösterirsek aslında zannediyorum satışları da daha çok artacak.
Ya çok büyük dünya çapında sanatçılarımız var. Aşık Veysel olsun, Neşet Ertaş olsun.
Olmaz mı ya? Bir sürü.
Yeni basımları yapılıyor ve bunların yani böyle nasıl diyeyim Jimi Hendrix gibi önemli dünya sanatçısı.
Gayet tabii.
Bunların basımlarının böyle koleksiyonu yapılacak derecede güzel kartonetlerle, güzel basımlarla olmaması çok üzücü tabii.
Yani bilemiyorum tabii genel maliyetin üstüne ne ekler onun o şekle gelmesi ama yani bence biraz eklesin ve onları o şekilde dinleyelim biz.
Tabii, kesinlikle. Özenli çalışmaları çünkü ödüllendiren bir müdavim kitlemiz var. Güzel bir plak alıcısı oluşuyor Türkiye'de.
Tabii tabii tabii. Tabii. Peki şimdi sen de zaten biliyorum kırk beşlikler de bayağı geniş bir arşivin var burada. Mesela hep bu da biraz göreceli kavram da.
Hı hı.
<laughs> Şimdi sen işin profesyoneli olduğun için sana sorarak başlayayım.
Mesela nadir plak hangileri şu an?
Ya şimdi bu mesela benim sevdiğim, benim takip ettiğim nadir plaklardan yola çıkayım. yetmiş dört doğumluyum. seksen ortalarında on on iki yaşında müzik dinlemeye başladım yoğun bir biçimde. Çok şanslıydım. Evinde müzik olan bir ailede büyüdüm.
E süper.
Ve şöyle söyleyeyim, çok severek dinlediğim Yeni Türkü, çok severek dinlediğim Ortaçgil, çok severek dinlediğim Ezginin Günlüğü, Çağdaş Türkü plakları o döneminin çok basılmış, çok ilgi gören plakları değil.
Tabii.
Tabii Ortaçgil farklı, Benimle Oynar Mısın?
O ciddi tiraj yaptı o canım tabii.
Hakikaten Türk pop müzik tarihinin en önemli, evet ciddi tiraj yaptı ama az önce yine cümle arasında söylemiştiniz siz ya, maalesef böyle bir saklayan, değer veren kütüphanecilik
Arşivcilik yönümüz son derece zayıf.
günümüze kalan kopya sayıları çok az. Ama diğer sanatçılar, özellikle Ankaralı grup çok severim Çağdaş Türk'ün çok az basıldı plakları ve günümüzde temiz kopyalarını bulmak da oldukça zor.
Evet, evet. Çok zor.
Ama gel görün işte Sezen Aksu milyon milyon sattı. O da bugün kıymetli ve bulunması zor. <laughs> Temizini bulması oldukça zor plaklardan biri oldu.
Aynen.
Ben bu koleksiyon işinde biraz açık konuşayım, var olan büyük ilgiden memnun değilim.
Evet.
Anlamsız bir fiyat yükselmesi oldu. Bu fiyatların yükselmesi benim işime gelmiyor.
Garip. Neticede alınabilir olması lazım.
Evet, alınabilir olması gerekiyor. Tabii şimdi internet dünyası çok kirli bilginin de olduğu bir...
Evet. Bence biraz zaten oradan da kaynaklanıyor bu fiyatların böyle anormal yükselmesi.
Evet. Şimdi var. Çok pahalı plak bizim dükkanımızda da var.
Ya gayet tabii olacak zaten.
Evet.
Yani işin şekli bu ama şimdi internette farklı bir şey var.
Evet.
Plak dükkanlarının ben her bölümde bunu izah etmeye çalışıyorum. Plak dükkanlarına geldiğin zaman salt plak almazsın.
Tabii.
Oradaki insanlarla sohbet edersin, muhabbet edersin, bir şeyler paylaşırsın, bilgi paylaşırsın her şeyden evvel.
Tabii.
Çünkü plak dükkanı, yani bu tarzda marketinglerden bahsetmiyorum. Bu tarzda butik diyebileceğimiz plak dükkanlarının sahipleri bu işe gönül vermiş adamlardır zaten.
Hı hı. Evet.
Hepsinin çok iyi bilgileri vardır bu konuda. Onlarla bir bilgi alışverişi yaparsın, bir şeyler öğrenirsin. Yani dolayısıyla bu tip şeylerde plak koleksiyonerliği önemli ama internet üstünden nasıl alıyoruz, nasıl ediyoruz, gelen plağın kondisyonu ne olacak? Çünkü bazen de onlar da doğru bilgiler içermiyor.
Evet.
Yani kondisyonu iyi diyor, bambaşka bir şey geliyor eline.
Tabii tabii.
Yani görerek almakta bence fayda var plağı.
Tabii plak görerek alınması gereken bir şey. Onun dışında bir de bu sadece ya yaptığımız işi çok kutsamak istemiyorum ama insana dokunan bir iş yapıyoruz biz.
Değil. Gayet tabii.
Yani yaşadığımız ülke şartlarında artık göz ardı edilen birçok ilişkinin tekrar güçlenmesini istiyoruz. Yani müzikle daha doğru, daha sıcak bir bağ kurulmasını istiyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen, aynen.
Plakta seviyoruz, kasette seviyoruz, C D, müziği seviyoruz, canlı performansta seviyoruz.
Müziği seviyoruz canım.
Bir yaşama biçimi, bir özlem.
Aynen.
Bu tabii ki çok kutsamak istemiyorum hakikaten bunu ama yani benim için bir sabah uyandığımda internet sisteme bakıp yirmi tane plak satıldığını görmek tabii ki beni mutlu ediyor ama buraya hiç insan gelmiyorsa da burada bir hata var demektir.
Yani.
Ama yine şu son dönemde pandemi şartlarında bu da çok anlaşılır bir şey.
Ya pandemi şartları tabii çok olağanüstü bir durum yani.
Ee, evet, evet. Lakin yine de şöyle söyleyeyim, çok bilgi kirliliği var.
Var.
Örnek vereyim, yani bir ben de paylaşım yapıyorum sosyal medyamda.
Lütfen. Tabii ki lütfen.
Bir şey paylaşıyorsunuz. Orada bile bir diyalog gerekir. Biri aldım diye bir şey yazıyor. Mesela bana tamam bu artık oturmuş bir racon ama o kadar soğuk geliyor ki yani üç cümle bile yazışamaz hale geliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Mesela bir şeyin ederi vardır. Eğlencelik belki açık arttırma olabilir. Ya açık arttırma dediğiniz şeyin amacı biraz eğlencedir zaten.
O eğlence tabii ki.
Yani bu bir ticaret biçimi olduğunda da şey, yani burada dükkanda hakikaten iki yüz liraya satacağınız bir plak açık arttırmada beş yüz altı yüz liralara çıkması normal bir şey değil. Bunu veren var diyebilirsiniz, alan var diyebilirsiniz ama yine de öyle bir şey değil. Yani bu yoğun ilgi bizi daha mutlu etmiyor.
Yani ilgi olsun plağa tabii ama sağlıklı bir ilgi olsun.
Evet.
Yani bazen de sırf kulaktan dolma bilgilerle olmadık plaklara olmadık paralar verilmesin tabii. O zaman da işin şekli değişiyor, bambaşka bir yere gidiyor.
Tabii tabii tabii. Hı hı.
Bu sefer insanları biraz aldatmaya yönelik mallar piyasaya veriliyor.
Evet.
O da hoş değil. O yüzden ben her zaman diyorum tabii ki pandemi şartları olağanüstü bir durum ama plak dükkanlarına gidip elle tutup plağın içine bakıp, kondisyonuna bakıp, sohbet edip almak bana daha keyifli geliyor. Tabii bu benim şahsi fikrim.
Evet. Çok güzel dükkanlar var İstanbul'umuzda ya.
Aynen.
Dostlar bakın Kadıköy'de mesela Akmar senelerin pasajı, burada en eskilerden Zihni, Atlantis, Hammer çok çok iyi dükkanlar.
Sırf şu Kadıköy'de bile <laughs> korkunç iyi dükkanlar var yani.
Yine keza Cam Plak, Rainbow kırk beş, Vintage saymakla bitmiyor.
Aynen. Rainbow.
Yani ismini sayamadığım dostlar alınmasın.
Ve hepsinin de ayrı ayrı tadı var, lezzeti var yani.
Burak'a da çok çok iyi. Evet, çok çok güzel. Karşıda Deform Müzik, Kontraplak, mister Frog, Alpan, çok iyi dükkanlar var.
Aynen. Kontraplak, evet.
İşini çok severek, çok ilgiyle yapan dükkanlar var.
Aynen. Aynen.
Ya biraz vakit bulursanız gezmenizi tavsiye ederim.
Ya çünkü o da bir aktivite zaten.
Gezerek almanızı. Tabii tabii tabii.
Yani insan çıkıyor sabahleyin birkaç plakçıya, yani Kadıköy'de mesela zaten bunların lokasyonları da birbirlerine çok yakın aslında büyük bir çoğunluğunun.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bir anda girip on tane plakçıya bakabilirsiniz arka arkaya, bir de on tane iyi plakçıya bakabilirsiniz. Dolayısıyla bu Avrupa'da bile öyle çok bulunabilecek bir nimet değil. Ben tavsiye ediyorum her zaman. Bilemiyorum. İnsanlar artık diyorlar ki sen Kadıköy'ün fahri elçisi oldun. Yok, öyle bir durum yok. Tabii ki fahri elçiliğini yapmaktan da gurur duyarım ama realite bu.
Ya ma tabii tabii.
Yani böyle iyi plakçıların çok yakın lokasyonlarda olması, etmesi çok farklı bir şey. Farklı bir keyif.
Ya üniversite yıllarım benim Göztepe'de Marmara Üniversitesi'nde okudum.
Hı hı.
Öğrencilik yıllarım Kadıköy'de geçti.
Aynen.
Kadıköy her zaman çok çok farklı bir semt oldu.
Aynen, aynen.
Ama şu son yıllarda maalesef Kadıköy Taksim'in yükünü taşımakla sorumlu hale geldi.
Çekmeye başladı.
Yani bu da çok şey kaldıramaz. Çünkü Kadıköy bir semttir de, bir e, yaşamın olduğu, onu karşılamak zorunda değil.
E, doğru. Doğru.
Ama hala olabildiğince düzgün bir biçimde direniyor ve e, kültür sanat şeyini de, yani bu kadar çok plakçının buraya gelmesi de bunun bir göster boşuna değil.
E, tabii tabii. E, boşuna değil tabii. Boşuna değil.
Yoksa bizim şu an Taksim'de de şubemiz var.
Aynen.
Taksim'de bizim her zaman kalbimizde Beyoğlu Taksim apayrı bir yeri var. Oradaki e, faaliyeti gösteren arkadaşları da, tüm sanat faaliyeti gösteren arkadaşları da yani canı gönülden destekliyoruz ama acilen normalleşmeyi bekliyoruz yani.
Gayet tabii. Ya bir dönem zaten yani Taksim, Cihangir, Galatasaray üçgeni e, aslında bu kültür ve sanatın en yüksek olduğu, en bulunulabilir olduğu alanlardı.
Evet. Evet.
Ama Gezi'den sonra diye düşünüyorum. Yani Gezi'den sonra orası bir profil değişikliği maalesef oldu ve Kadıköy'e kaydı bu işler. Ha ben Anadolu yakasında <laughs> yaşayan bir insan olarak bundan çok memnunum aslında ama orası da güzel bir yerdi. Yani oranın da yitip gitmesi hiç hoş olmaz. İnşallah da öyle bir şey olmayacaktır zaten. Düzelir zaman içinde diye umut ediyorum. Peki Deniz, şeyi soracağım sana. Şu an dükkanda en rağbet gören mal hangisidir? En çok sorulan, en çok koşan.
Ee, en çok yani birkaç tane tabii olmazsa olmaz gruplarımız, sanatçılarımız var.
<laughs>
Her zaman tedarik etmeye çalışıyoruz. Olmazsa olmaz albümler var. Kadıköy tabii yıllardır hard rockçıların, heavy metalcilerin kalesi olduğu için <laughs> evet.
E tabii burası rock, <laughs> burası rock semti.
Burada evet rock semti, hard rock, heavy metal plakları çok ilgi görüyor. Onun dışında her zaman Beatles, her zaman Pink Floyd, Türk sanatçılarımızdan da her zaman Sezen Aksu, her zaman Zeki Müren, her zaman Aşık Veysel ilgi görüyor.
Tabii.
Onun dışında biz dükkan olarak özellikle çok sevgili Aykut abimiz var, Soul Brother. O dükkana, kadroya katılmasıyla beraber onun ciddi bir uzmanlık alanı funk, soul ve seksenler synth pop o rafımız güçlendi.
Evet. Evet. Evet.
E, ilgi görüyor. Onun dışında biz dükkanın çizgisi olarak senelerdir dünya müzikleri ve soundtrack seviyoruz. Klasik müzik de seviyoruz.
Hı hı, hı hı. Ama funk filan da çok keyifli müzikler aslında.
Çok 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 keyifli.
Yani çok çok keyifli müzikler.
Yani çok şey öğreniyorum hala. İşim müzisyenlik, profesyonel işlerde de bulunuyorum. Ama çok şey bildiğimi söyleyemem. Her sabah çok şey öğreniyorum. Gelen insanlardan çok şey öğreniyorum.
Şüphesiz.
Keyifli bir iş.
Bu zaten böyle işte.
Evet.
Bilgi alışverişi.
Evet, aynen, aynen.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi sevgili dostlar, burada gördüğünüz bölümde kırk beşlikler var.
Evet.
Ya kırk beşliğin de farklı bir tadı var, lezzeti var diyelim. Ha, bazen kırk beşlik aslında long play'lere nazaran kondisyon olarak daha kötü durumda oluyor genel ağırlıkla ama Tabii ki gayet temizleri de var. Böyle kapaklı olanlar herkes için tercih sebebi. Çünkü bir dönem nedendir o bilmem. Belki Deniz biliyordur. Böyle satılırdı satılırdı kapaklı albüm. Sonra niyeyse şöyle bir <laughs> şey zarfa koymaya başlardı.
Evet.
Kapak yapmayı herhalde ne bileyim şey mi sayıyorlardı, maliyetten mi, üşengeçlikten mi?
Ee, her zaman maliyetleri düşürmek gerekiyor tabii ki.
Böyle birdenbire o kapaklar yok olurdu zaman içinde.
Hep öyle bir durum var.
kırk beşlikte durum nedir Deniz? Yani kırk beşlikte Türkçeler özellikle kıymetli.
Çok kıymetli, çok zor bulunuyor.
Aynen.
Gerçekten artık çıkmıyor diyebilirim. Yani büyük bir düşüş var. Çok toplayan oldu tabii. Çok çok talep var.
Oldu tabii. Aynen, aynen.
Böyle heyecan verici birkaç tane güzel plan olduğu bir koleksiyon edinmek artık çok kolay değil.
Hı hı. Çok da kolay değil. Yani bayağı bir vakit harcamak ve bayağı bir para harcamak gerekiyor her şeyden evvel.
Aynen. Ya biraz piyasada kilitlendi. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Benim burada rafta iki yüz lira yazacağım bir plağı internette birisi beş yüz lira yazıyorsa onu bana satmak isteyen insan dört yüz liraya satmaya çalışıyor.
E tabii tabii.
Ama ortada gerçek olmayan bir fiyat var.
E tabii.
Kilitlendi. Tabii ki kimsenin ederinin altında, çok çok altında bir alım yapmak istemiyoruz biz. Yani zaten artık mal alış satışlar esnaf arasında da var.
Hı hı. Tabii.
Çokça var. Herkes üç aşağı beş yukarı mutlaka ben sizden aldığımın üzerinden bir para kazanacağımdır.
Tabii tabii. Tabii tabii. E gayet tabii.
Bu şey.
Dükkan işletiyorsun neticede yani.
Ama tabii ama bunu bilen insanlarla yaptığınız zaman inanın bir sıkıntı yok.
Doğru.
Ama e, elindeki maalesef her plağa çok büyük bir değer e, zanneden bir kesim de var.
Zanneden bir kesim var. <laughs> Doğru.
Kitleniyor tabii böyle bir durumda ama yine de şey peşindeyiz. Yani bu bizim tutkumuz.
Evet Denizciğim ya. Mesela ben şahsen altmış sekiz yetmiş sekiz yılları arasında yapılan progressive rock albümlerin koleksiyonunu yapıyorum.
Hı hı.
Yani ama koleksiyon derken ben çok fark etmiyor benim dönem <laughs> baskısı, yeni baskı. Sadece iyi baskı olmasına özen gösteriyorum.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla o grupları da çok seviyorum. O grupları topluyorum. Ama bunun yanında funk çok sevdiğim bir müzik türü. Özellikle War hastasıyım ben. <laughs> War'un yaptığı albümleri dinliyorum mesela çok ağırlıklı.
Hı hı.
Bir de birkaç tane öyle çok sevdiğim grup var. Ohio Players falan falan böyle benim baba gruplar. Ama rock müzik tabii ki farklı bir yerde benim için. Sen şahıs olarak ne dinliyorsun? Şimdi bunu soruyorum ben artık gittiğim dükkanlara.
Ben şahıs olarak ne dinliyorum?
Çünkü insanların şahıs olarak dinledikleri tarz da önemli.
Ya çok değişik tarzlar dinliyorum. Yani bizim öğrencilik yıllarına denk geldiği için mesela seksen sonu doksan başı fusion e, jazz çok seviyorum.
Hı hı.
Şimdi çok modaydı, çok modaydı.
Ama o dönem o çok moda olmuştu. Evet.
Evet bu ne bileyim tabii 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 tabii.
O Bob James'lar, Chuck Ione'ler, George Benson'lar o öyle havada uçuşuyordu o dönem.
Çok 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 seve seve Vital Information'lar, ne bileyim Chick Corea Electric Band'ler çok severek dinledik.
Evet, o çok...
Hala kendi özel arşivimde özel bir yeri var. Onun dışında seksen sonrası biraz Türkiye'de özgün müzik diye tabir edildi ama şanson diyelim.
Hı hı.
Ailemizde dinleyenler vardı. Zülfü Livaneli çok dinlenilirdi.
Tabii, tabii.
Hala çok büyük bir sevgi duyarım. Ne bileyim Yeni Türkü, Ezginin Günlüğü çok dinlenirdi. Plakları var elimde. Çok severek. Onun dışında klasik müzik de seviyorum. Klasik gitar müziğini de çok seviyorum. Klasik gitarist de dinliyorum. Yani çok çeşitli. Güney Amerika müziği çok seviyorum. Ya müziği seviyorum. Çok konser izledim ben.
Aynen, aynen.
Çok. Yani hayatımda az buz değil. Bin gece konser izlemişimdir ben.
Ya süper.
Yani birkaç yıl konser izledim.
Süper.
Yani benim on beş on altı yaşımla yirmi beş yaşım arası, yani belki bir o kadar da çaldım. İnsanlara buradan son söyleyebileceğim şeyler, bağı biraz daha farklı korumak lazım. Bu yeni jenerasyon koleksiyon çılgınlığını biraz bir gözden geçirmek lazım.
Aynen.
Önemli olan müzik, müziğe nasıl ulaştığınız, dijital formatlar kötü formatlar değil. Bütçeniz doğrultusunda yaklaşacaksınız.
Tabii. Gayet tabii diyorsun.
Kaset revaçta bugünlerde. Tabii gene anlamsız fiyatlara anlamsız şeyler var. Koleksiyon değeri çok yüksek olan çalışmaları tenzih ediyorum ama her yerde bulunabilecek şeylere abuk subuk paralar vermeyin. Ve bu işi çakılı olarak yeri olan, az önce saydığımız isimler gibi onlarca bu işi çok düzgün yapan dükkanlar var.
Ciddi ve düzgün yapan, evet.
Evet, şu şikayetleri çok duyuyorum. İnternetten birinden aldım, yazdığı gibi çıkmadı kondisyon gibi şeyler.
O çok ağırlıklı.
Evet. Evet.
Herkesin bir son dönem özellikle daha da yoğunlaştı o tip şikayetler.
Ürününün arkasında durabilecek, adresi olan yerlere yöneltiyorum insanları.
Aynen, aynen.
Karşılaştırın. Hiçbir şey kaçmıyor. Hayat kaçıyor. Ona göre.
Yo, aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Peki arkadaşlar, bugün Plakhane'deydik Kadıköy. Sevgili Deniz'le sohbet ettik. Umarım zevk almışsınızdır, keyif almışsınızdır. Biz burada olmaktan keyif aldık. Deniz'ciğim, son söylemek istediğin bir şey var mı izleyenlerimize?
Almanya'dan oralet geldi abi. Sana harika bir oralet yapacağım şimdi.
Süper, teşekkür ederim.
<laughs> Görüşmek üzere.
Bu arada Taner abinin sana selamı var, Taner Öngör'ün. Sabah oradaydık, oradan geldik.
Eyvallah.
Deniz'e çok selam söyle dedi. Sevgili arkadaşlar, klasik sözlerle bitirmek durumundayız. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basın. Abone olmadıysanız da abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.